Bak bak. Ne kadar yakışıklı çıktı, gördün mü?
O fotoğrafı versene bana ya.
Ben bu fotoğrafı internette paylaşacağım.
Ne diyorsun sen?
Ya meşhur edeceğim seni. <laughs> Senin torun torba var mı?
Var.
Onlar bana ulaşır, ben onlara gönderirim fotoğrafı. Onlar bana ulaşır, ben fotoğrafını gönderirim onlara, olur mu?
Oldu.
Telefonun varsa vereyim istiyorsan.
He?
Telefonun varsa vereyim de akıllı telefon lazım. Fotoğrafı ben sana vereyim diyeceğim de.
Akıllı telefonum yok. Benim eski telefonlar.
Eski telefonsa eski telefona veremiyorum ama senin torunun yazarsa gönderirim onlara.
Oldu.
İsim ne?
Ahmet Diş Diş.
Ahmet?
Diş Diş.
Diş Diş. Buralısın herhalde?
Dereköylü.
Dereköylü mü? Ben seni internette meşhur edeceğim.
İnşallah. Oldu.
Kendine iyi bak abim, Allah'a emanetsin.